Hadi oğlum kalk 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 hadi.
Operasyon mu var?
Lan bu ne hal, sen böyle mi uyuyorsun?
Sen böyle uyumuyor musun?
Postalları çıkarsaydın bari be.
Aga ben postalları çıkarınca kendimi çıplak gibi hissediyorum ya.
Abi yuh ya.
Oha!
Hadi ben sizi dışarıda bekliyorum hadi.
Lan adam rüyasında bile çatışacak ya.
Oğlum sen böyle mi uyuyorsun?
Evet komutanım. Ya niye herkes şaşırıyor ki? Siz böyle uyumuyorsunuz mu?
Yok bu çocuk gerçekten ruh hastası. Keşanlı.
Şaşırdın değil mi? Bak ben hep böyle uyuyorum, bizimkiler de şaşırıyor.
Hadi oğlum kalk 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 hadi.
Operasyon.